Gökhan gel, Gökhan gel. Hedef binası burada.
Düşman attı burada, gel gel.
A C Sparrow hazır mısın?
Hazırım, patlat.
Alıyorum elime fünyeyi. üç, iki, bir. Gir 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 gir.
Go go go. Temiz.
Dur, çekyatta pire var. <laughs>
Herkese merhabalar, ben Gökhan Kalaycı, yani Deathflow ve bir başka unturned bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda kim var?
Ben de Berk Ataş yani Panzer.
Evet arkadaşlar, dün oluyor çünkü bu videoyu bugün yükleyeceğim için. Dün Unturned'a yepyeni bir harita geldi. Rusya haritası geldi arkadaşlar. Şu an Rusya haritasındayız. Bugün sizinle beraber, sizlerle beraber daha doğrusu haritayı gezeceğiz. Şöyle harita, über bir büyüklüğü var haritanın. Çok büyük bir harita.
DayZ'den çalmışlar hacı.
<laughs> Evet, DayZ havası var haritada arkadaşlar. Ee, Rusya'nın önemli şehirleri var işte, Petersburg, Moskova falan var. Sizinle beraber burayı gezeceğiz. Hileden çektik ne varsa üstümüze. Yani survival falan yapmayacağız. Tamamen haritayı tanıtıyoruz ve gezeceğiz. Berk. Berk bu arada minigun'la...
Hacı C'ye basılı tutsana, bu yeni mi geldi bu menü?
Evet, e, bu önceki yamada gelmişti. Surat ifadeni değiştirebiliyorsun. Gold üyelerde daha çok e, ifade oluyor.
Evet. Aynen, yine dışlandık, yine dışlandık.
Biz <laughs> git gold üye alalım sekiz liraya.
Ben de platin on sekiz lira az para mı lan?
Arabamız falan her şeyimizi hazırladık. Şöyle neredeyiz şimdi biz? Ee, Kamp Samara'dayız. Tamam. Hadi gidelim.
Hadi atla. T P S modu nasıl geçiliyor hacı?
Ben de şöyle H'den haritayı göstereyim şeylere, izleyicilere.
Yok lan, T P S nasıl geçiliyor?
Haritada tamamen ne oldu?
T P S nasıl geçiliyor?
H'ye bas.
Heh.
Haritada tamamen DayZ bir havası var. DayZ oynayanlar bilir. Daisy diye mi okunuyor bilmiyorum ama ben DayZ diyorum.
Aynen Daisy, Daisy diyoruz biz.
Tamamen yani şu an Rusya gerçekten de böyle bir yer mi bilmiyorum ama çok hoş duruyor bence. Böyle soğuk bir havası var. Rusya soğuk bir ülke zaten.
Aynen, iklim koşulları şey bizim Kars'a Mars'a benziyor kıştaki.
<laughs> Her neyse, şu an nereye gidiyoruz? Ee, şu an şurada bir kavşak var. Oraya doğru gidiyoruz.
Vallahi burası yarımada lan. Yok lan.
Vallahi çok güzel gözüküyor. Bu arada kanalın ikinci altmış F P S videosu arkadaşlar. Başka val bakalım mı?
Vallahi aga benim yoruma bakarsan önceki haritaya göre bu haritanın renkleri sulu boya gibi.
Evet. Biraz onu fark ettim. Optimizasyondan kısıp da haritada biraz kötü gibi duruyor.
Hmm, çok değişik ya. Guaj boyayla boyamışlar çimenleri.
<laughs> Yani kolay kolay diyor. Belki biraz hızlı gitmiyor mu bu araç?
Doğru diyorsun hacı. Şu sıkıntı yok kanka. bir iki motor rampa yavaş çıkıyor.
Şunun, burası çok turuncu ya.
Abi çok harbi dur ya. Buraya biraz nitroya basayım aga ben.
Bu arada haritaya özel iki tane A P C geldi. İşte tank geldi Rusya haritasına özel. Bir de bu üstümüzdeki kıyafetler geldi. Rusya bayraklı.
Aynen şey Rus üniforması giydik arkadaşlar. Rus askeri <laughs> aldık.
Aha şurada dur bakayım. Umarım bir gün Türkiye haritası da gelir.
Aa. İnşallah.
Hiç sanmıyorum ama <laughs> belki gelir. Evet, burası bir Tren merkezi, tren garı.
Ee, Eskişehir Hızlı Tren İstasyonu.
Yük vagonları var şu an. Yük vagonlarına bakıyoruz. Şurada bir lokomotif var ama çalışacağını hiç zannetmiyorum ama insan deniyor işte. <laughs>
Tamam, şimdiki fikirlerimi değiştirdim hacı. Ee, dış atmosfer soluk ama bu köyleri güzel tasarlamışlar.
Evet, burada bir lokomotif şeyi var.
Sade ve hoş olmuş. Binebiliyoruz mu?
Durağı var. Binilmiyor oğlum. Bol bol levyeler falan var. Bakayım burada ne var.
Anladım. Şurada benzin deposu herhalde, aynen.
Evet, buraya da bir de benzin deposu koymuşlar. Başka var mı bir şey Berk burada?
Bakıyorum aga, lootlar mutlar.
Şu Moskova'ya gidelim ya.
Hadi gidelim o zaman. Kamyonet nerede bizim? Sen sür istiyorsun.
Ben süreyim. Burası böyle tren yük yeri. Adı aklıma gelmiyor oranın işte. Tren garı değil de bir adı daha vardı, aklıma gelmiyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Ee, Moskova yollarına gidiyoruz. Moskova yolları taştan.
Şey bir Vladimir'i ziyaret edek ya, Putin'i.
Skablade.
İdinle ahıyı kurma diye bağırarak.
Moskova'ya doğru yola çıktık arkadaşlar. Ama var ya bak. Öbür haritaya göre atmosfer var abi burada.
Vallahi var hacı, hazır bayram tatile gelmişken dokuz günlük bir Moskova tatili yapalım.
Hayda. Tren bekliyoruz.
Tren. Ya tren bekliyoruz diyor ya.
K- kapalı. Aha.
Aa, aa.
Aha bariyer kırıldı lan.
Aa dinamik harita.
<laughs> Dinamik harita.
Şey, ağaca vurunca da ağaç kırılıyor mu?
Kırılıyor galiba. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Ee, sağa döneceğiz. Otobana çıkıyoruz. Berk K G S'yi çıkart.
Şey, ha. <laughs> K G S diyor ya. Dur ya, bizdeki H G S'ymiş. Aynada yazıyor.
Şimdi. Bu arada hiç loot yapacak yer gelmedi önümüze. Şimdi bir şehirden bakarız.
Bu arada asfalttaki bug'ı buldum hacı. Lastikler yerin dibine giriyor.
O kadar da olsun oğlum. Oyunun sulu boyayla yapılmış. Sen ona takmışsın.
Doğru, bulda baksana, şey oyun hamuru.
Şimdi Moskova'ya gidiyoruz. Umarım bir önceki Seattle gibi olmamıştır. Abo.
Burası mı?
Evet burası.
Abo. Oğlum sen buraya Moskova demişsin, bildiğimiz Ankara meydanı lan bura.
Bir dakika, Kremlin sarayı falan var lan.
Aa, Retard ikide çok havalıydı orası. Oraya gidelim ilk.
Dur bakalım. Sıra sıra oğlum, şu şehirde arabayı bırakalım.
Bak soldaki şey polis istasyonu şey gibi yapılmış. DayZ'deki gibi yapılmış.
Harbi mi?
Aa bak so- sola gir.
Polis istasyonu değil ki orası lan.
Polis istasyonu değil mi oğlum o? Benim bildiğim polis istasyonu olması gerek o.
İtfaiyeci. Dur şu zombiyi bir temizleyeyim.
Zombi temizleyeyim diyor, makinalı tüfek sıkıyor. Af, şey ağır makinalı diyor.
Burada itfaiye şeyi var. Ama bak biraz daha değişik bir önceki haritaya göre. Ranza falan koymuşlar içeriye.
Ranza diyor.
Berk bu arada Friendly Fire açık, bana ateş etme sakın.
Aman aman.
Hacı zombiden üstüne düşüyor.
Ee, bir önceki haritalardan alışkın olduğumuz bu tip binalar hala duruyor. Polis istasyonu yine aynı. Şeyde botanist falan her şey aynı. Şu benim yeni yapılar dikkatimi çekti. Bir de otobüs durakları değişmiş. Ha burada bir de özel bir ev var. Şu eve bakacağım. Bu evi daha önce görmemiştim önceki haritalarda.
Nerede orası? Allah Allah.
Evet. Bu evin garajı varmış. Bir de bu garaja araba sığmaz. Bakalım şöyle bir. Lootlar yine düşük. Her zaman gibi. Lootlarda bir değişiklik yok.
Vallahi bizi mi kopartıyor onu da anlamadım ki.
Bunun adını bilmiyorum bu yapının. Umarım aranızda Rusya'ya gidip ya da genel kültür olarak bilen vardır. Ben sadece Kremlin Sarayı'nı biliyorum. Burada böyle bir yapı yapmışlar. Önünde banklar falan var. Gayet hoş bir hava olmuş. Cidden bak. Önceki haritaya göre yapay durmuyor yani, anladın mı? Şehirde olduğumu hissediyorum şu an.
Ana hacı saraya gelince hüsrana uğrayacaksın.
Niye? İşte, geliyorum dur.
Gel anlarsın.
Burada bir ofis gibi bina var. Bunu da daha önce görmemiştim. Aslında biraz üstünde oynamışlar. Daha önce vardı bu. Evet. Biraz üstünde oynamışlar. Yine silah dükkanı aynı ama silah dükkanının önünde bu sefer koruma var. Bir de bunlar aa yeni gelmiş lan. Dolaplar değişmiş.
Rus bayrağı koymuşlar duvara.
E, Rusya'da olduğumuz için <laughs> olabilir mi? Ha gel gel bak. Hoş bir şey buldum mesela.
Neredesin?
Akaryakıt istasyonu Rusya'ya göre yapılmış.
Vallahi.
Çok hoş duruyor. Aynen.
Dur şey Skoda Fabia'ya bindim geliyorum.
<laughs>
Yok lan şey ne Skoda Fabia'sı.
Bak bu hoş olmuş işte. Burası güzel olmuş. Mekanik yine aynı. Mekanikte bilgisayar koymuşlar. Bir başka bir şey yok. Bir de sadece monitör var. Bilgisayar da yok. Ee, burada başka şu saraya gidelim ya. Belki saray nerede kalıyor?
Atla.
Saraya götürsene beni.
Atla.
Götür. Ha burada iki tane de askeri çadır var.
Bak hacı saray.
Hayda.
<laughs> Daha cafcaflı bir şey bekliyordun değil mi?
<laughs> Biraz küçük olmuş saray.
Aynen öyle, çok küçük hem de.
Bayağı küçük olmuş.
Çok çok küçük hem de.
Dur bakayım şurada içine girelim.
Aa şey kırıldı.
Bakıyoruz hemen.
Baksana hacı üç beş şey koymuşlar, adam koymuşlar, heykel, tamam bitti. Saray. Bir tane de şey İran avizesi.
Burada gerçekten Kremlin Sarayı'nın içinde böyle şeyler varsa güzel tasarlamışlar. Ama şu an aklımda hiçbir şey oluşmuyor yani. <laughs> Bilmiyorum ne olduklarını.
Aga daha çok bizim köydeki evin salonuna benziyor.
Avize falan koymuşlar bir de.
Aynen.
Biraz saray küçük olmuş evet. Yine burada değişik bir bina görüyoruz. Dik bir merdivenli. Bakalım.
Burası sanki şeye benziyor. Amerika'da moteller olur ya.
Aa.
Balkonlu. Genel San Andreas'ı falan çok olur. Hatta şeyde Infestation'ın Kaliforniya map'inde bilirsin sen.
Best kapışma mekanları.
Aynen, motele benziyor biraz. Şöyle göstereyim.
Moskova'ya yakın bir tane şehir var mı hacı?
Bakacağım şimdi. Moskova böyle bir yer. Moskova'dayız değil mi biz? Aynen.
Aynen.
Bir de bir S T Petersburg'a doğru gidelim.
Bizim kamyonet nerede bıraktın?
Hatta helikopter çıkartalım ya biz Berk.
Sen çıkarsan hacı, ben anlamıyorum böyle şeylerden ya.
Evet, helikopterimizi indirdik. Haritayı da gündüz yaptık.
Pervane kontrol.
Bu arada helikopterden de haritayı falan şöyle göstereyim size. Güzel aslında da yine o Rusya'nın soğuk harita, soğuk atmosferini yapmışlar. Şurada ben değişik bir araba gördüm ama kamyona benziyordu herhalde.
Vallahi hacı bu soğuk havada kanım dondu.
Şurada ilginç bir şey var acaba.
Ne o?
Petersburg'dan sonra oraya gideceğim. Keryev diye ilginç bir yer. Dur, Petersburg bu tarafta kalıyor.
Allah Allah.
Bu arada tren yolları falan çok hoş olmuş ya, güzel. Güzel harita.
Rusya'da hala böyle her yer tren mi lan?
Ne?
Rusya'da her yer böyle tren mi yine?
Aynen öyle.
Oğlum adama köylü hayatı yaşıyor lan.
Yo, Eskişehir şey. Türkiye'de de çok tren var oğlum. Mesela Avrupa'nın birçok kentinde de var yani.
Ne bileyim. Oğlum ışınlanma cihazı olsa ne güzel olur. <laughs>
<laughs> Şimdi
Soldaki şey mi dikkatini çekti?
Petersburg, bir dakika. Petersburg burası lan.
Hayda.
Çukur gözüküyor uzaktan. Draw Distance'den uzak gözüküyor de çukur gözüküyor.
Aynen.
Ben orayı farklı bir şey sandım.
Ben de öyle sandım.
Petersburg burası. Biraz küçük yine. <laughs> Hiç şehre dalmayacağım. Şöyle bina tiplerini falan inceleyeceğim. Şurada yine güzel bir bina var.
Orası öyle şey, e, valinin evi.
Şurada bir ağaçlandırma yapılmış bir bina var dış çevresine. Bak mekanik, değişik bir mekanik gördüm ben orada. Oraya bir insek mi?
Valla.
Şöyle bakalım. Uzaktan gösterelim ya, içine girmeye gerek yok. Demin zaten girdik. Şöyle mekanik, beyaz bir mekanik var. Diğer haritalara değişik olarak. Şurada garip bir şey görüyorum. Yolun ortasına bakar mısın? Ba- barikat var.
Hayda. Bari, askeri barikat aynen.
Bir dakika. Orada ben bir merdiven gördüm. <laughs> Girmezsem olmaz.
<laughs>
Şuraya inip de girelim hadi. Ufak bir zombi temizliği yapmamız gerekecek.
Pervaneyle öldür. Gerek kalmadı.
Şunları indirelim de. Ben a
Has. Yaşıyor mu?
yaşıyorum yaşıyorum tamam.
Tamam.
Ben bir bug M R kullanayım. Susuzluk gelmiş. Giriliyor mu?
<laughs> Su muydu?
Yok. Hayda.
Dur bakalım dur.
Hacı.
Ha.
Videonun ışığını çok fena arttırman lazım. Kapkara içerisi. Ampul ampul al yanına. Hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey.
Gözüküyor lan.
Düşüyor yavaşça. Kapkara şu etraf.
Ana düştü lan.
Acil ışık mışık aç. Gözüm görmüyor Gökhan.
Dur. Ben bir gece görüşü çekeyim arkadaşlar. Bekleyin. Evet, gece görüşümüzü taktık. Berk biraz ileri gitti demin.
Aynen arkadaşlar, şey var ileride.
Bir şey yazıyor ama muhtemelen harita yapımcısının ismi, ismi yazıyor.
Hancock yazıyor lan.
Sağa mı sola mı? Bir de buranın haritası var mı? Buranın haritası da yok.
Burada arkadaşlar cesetler var. Aa, low kaliber şey buldum. Burası askeri sığınak demek ki.
Ne uygun magazin?
Ee, bilmiyorum. Sanırım A K kırk yedi.
Bir dakika, tren yolu çıktı lan.
Abo. Oğlum metro yapmışlar lan. Rusya'nın metrosu bu.
Aa evet evet metro.
Hmm.
Gel şu kırık vagonlara doğru gidelim. Kaza yapmış vagonlar.
Bak bu harita şu an dikkat.
Yalnız var ya, burada manyak Survivor yapılır ha.
Ulan var, buraya pusuyu bir kuracaksın. Ömür boyu burada geçer. Ev belleriz burayı.
Burada bir şey yok. Şurada bir parlaklık gözüküyor ama par- Night Vision'dan kaynaklı. Şuradan bir yukarı çıkış var. Gel bakalım Berk.
Hmm, düşünmüş şey mi acaba?
Var mı burada bir şeyler?
Yalnız arka plan sesini duydun mu sen de?
Oo.
Anlamadım.
Bir dakika. Turnikeler var. Burası herhalde metro çıkışı. Gel çıkalım metrodan. Aa, parlaklık. Çıktık. Bu arada çok gizli bir metro girişi burası ha. Molozlar falan bu arada geldikçe geliyorlar maşallah. Oyun moduna easy aldık. Ama hala geliyorlar. Arada bana ateş ediyor herhalde, canım gidiyor. Evet, biraz da metroyu gezmiş olduk. Ya bir yerde takıl, takılıp kalmak istemiyorum. Bir de şu son olarak da şeye gidelim. Ker, Keryev'e. Çünkü bir videoya sığdıracak kadar küçük değil harita. Çok büyük harita.
Hadi kervansaraya gidelim.
Hani şeyde olsak, P I haritasında olsak Alberton, işte neydi o şehirlerin adı? Charlottetown, iki üç tane, üç dört tane şey var, hemen iki dakikada bakarsın ama şuna bakar mısın? Devasa büyüklükte ya.
Bakayım etrafım.
Aa bak şurada Sports diye bir dükkan daha var bak.
Hayda.
Muhtemelen eşofman <laughs> falan vardır orada.
İşte, aynen klasik şey Rus tipi.
Şu Keryev'e gidiyoruz. Şöyle perspektife geçeyim. Şöyle haritayı göstereyim size. Güzel ya. Aslında burada da bir Survivor başlatmak lazım Rusya'da.
Orada bir tane değirmen var.
Değirmen hoş gelir, su akar boş gelir.
Gel eve gidelim bakalım. Loading ekranındaki gizli kapıyı merak ettim. <laughs>
Hayda.
Bir dakika, bura, buranın orayla hiç alakası yokmuş gibi gözüküyor.
Aa, maden hocam burası.
Bakacağız bakalım.
Aynen. Forest.
Çok güzel be. Vallahi var ya, çok güzel olmuş. Şu vagonları biliniyor mu onu bile merak ediyorum şu an. Bir dakika, yeni arabalar mı gelmiş abi?
Minecraft'taki vagonlar.
Ben mi yanlış anlıyorum ya? Şurada garip bir araba var, gördün mü?
Bebek sepeti olan mı?
Sepet. <laughs> O araba mı?
Hacı o bebek sepetine benziyor.
Araba lan o. O araba yeni gelmiş oğlum. Yama notlarına yazmıyordu. Bir, bir al gelsene onu.
Ana şey lan bu. Atla hacı.
Adı ne? Rover. Bu Rover yama notlarını yazmıyor. Daha önce geldi sanırım bu araba. Şu zombileri bir temizleyeyim de. Burada bir fabrika var arkadaşlar. Robotlar falan var. Bant var. Ha, vagonlar falan var. İlginç. Bir maden ocağındayız.
Vallahi ilginç hacı.
Vallahi harita çok güzel olmuş ya. Biraz büyük ama yine de güzel.
Atlasan çukura merak ettim.
Çukura mı atlayalım?
Hmm.
Yürü. Dur. Dur Berk dur. Senden önce indim lan.
Aa ağır. Ne altında kaldın.
Burada vagonlar falan var.
Bilmiyor musun vagona?
Yok, binilmiyor ya. Öyle süs olarak koymuşlar.
Ha, ben sevinmiştim.
Geyikler falan var. Şu makineyi kullanabiliyoruz mu acaba?
Do şey dozer, doçent dozer.
Doçent ne?
Doçent dozer.
Ben kullanıyorum, gel.
Hadi canım.
<laughs> Yok be oğlum.
Dur bakayım. Oğlum abi Rusya Musya demiş, bu bildiğimiz harbi DayZ haritası olmuş ha.
Vallahi DayZ olmuş.
Vallahi. Baksana yerde şey kazak mazak var.
İlk bölümü burada bitirelim Rusya haritasının tanıtımını Berk.
Aynen.
Bir dahaki bölümde daha değişik yerleri gösteririz. Bir başka bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eser kalın.